Buraya kadar bazı ünlülerde açık, kapalı ve kalın, ince gibi söyleyiş farklılıklarını gördük. Şimdi ünlü seslerde başka değişikliklere değineceğiz. Bu değişiklik bir ünlünün bulunduğu kelimeye göre uzun okunması. Bu uzunluk ünlü sesin çıkış noktasında bir değişiklik meydana getirmez. Sadece sesin söyleniş süresini uzatır. Bunlar uzun A, uzun İ ve uzun U ile daha az olarak da uzun okunan E'dir. Türkçe'de ince okunan ses olmadığı gibi uzun okunan ses de yok. Uzun okunan seslerin bulunduğu bütün sözcükler dilimize özellikle Arapça ve Farsçadan geçmiştir. Geldikleri dildeki uzun söylenişlerini dilimizde de sürdürürler. Ancak bazıları Türkçenin yapısına uyup günümüzde kısa söylenebilmektedir. Sahil, sadık, akil, lale, aşık, saniye, taciz, tahin, sabık, şair, alaka, afet, muhabir, muhalefet, mukayese, muhasebe, kimya, kimyasal, siyasal, siyasi, siyaset. Memur, tesis, tehir, temin, teminat, mezun, tecil, telif, teyit, tediye. İcat, aşiret, ilan, izah, kaside, ima, imal, ikaz, şive, nisan, ilam, iman, mesai, miras, netice, endişe, hemşire. Bir de kelimenin sonunda bulunan ve uzun okunan i var. Bu uzun okunan i, Arapça kökenli sözcüklere ait bir ek. Sözcüğe aitlik anlamı veriyor ve bizde her zaman değil, bazen sel-sal ekiyle karşılanıyor. İlahi, fiziki, edebi, kimyevi, tarihi, merkezi, milli, dini, askeri, adli, bedeni, siyasi, hissi, ailevi, hukuki, şahsi, coğrafi, hakiki, yabani, vasati, gıyabi, cinsi, mesleki. Sonda bulunan ve uzun okunan i'leri kısa söylersek, sözcüğe eklenmiş belirtme eki i olarak anlaşılır. Askeri, bedeni, tarihi gibi.